Evet, merhabalar. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş günü, e, üç Ocak iki bin yirmi beş günü bir saç ekimi operasyonu olmuştum. E, bugün saç ekimi operasyonu üzerinden elli beş gün geçtiğini takvimde gördüm ve bir video çekmek istedim. E, göründüğü üzere şok dökülmem oldu. Bazı ekilen köklerimde dökülmeler yaşanmadı. Şu kısımda bir iltihaplanma problemiyle karşılaşmıştım. Kabuk dökme işleminin akabinde herhangi bir şekilde kök kaybı gözükmüyordu. E, ancak daha sonrasındaki gelişen süreçlerde şu bölgedeki şok dökülme akabinde kalan kısımlar uzadı. Burada görüldüğü üzere bir çıplaklık mevcut. E, doktorumla görüştüğümde saç çıkışlarının üç ay sonra başlayacağını söyledi ve endişelenmem gereken bir durumun olmadığını söyledi. E, şu anda durum bu şekilde. Açıkçası çirkin bir görüntü oluşuyor. Ya saçlarınızın yanları uzuyor. Mevcut saçlarınız ekilen kısımda dökülme oluyor. Ekilen bazı saç telleri duruyor ve uzuyor derken bir dengesiz bir görüntü oluyor. E, doktorumun dediği üzere ve araştırdığım, internette yaptığım araştırmalarda da söylendiği üzere üç ay sonra ve daha doğrusu beşinci ay sonunda bir görüntü olarak güzelleşmeyi sağlayacak gibi duruyorum. Şu an için yapacak bir şey yok. Sabrediyoruz, bekliyoruz. Ayrıca şu doktoruma danıştım ve Priorin isimli vitamini kullanıyorum. P R P ile alakalı soru sorduğumda ise İstanbul, bu arada İstanbul dışında yaşıyorum. İstanbul'da ikamet etmiyorum. Ekim yapmış olduğum klinik İstanbul'da bulunuyordu. Doktoruma P R P ile ilgili soru sorduğumda İstanbul'a geldiğim vakitte veya müsait olduğum bir vakit İstanbul'a gelmemi söyledi. Bir P R P yapalım dedi. Şu an için sadece az önce gösterdiğim vitamin hapını kullanıyorum günde iki kere. Onun haricinde durumlar bu şekilde. Ayrıca şu şekilde sık sık boş kaldıkça doktorum masaj yapmam gerektiğini ve kan akışını, bölgede kan akışını hızlandırmam gerektiğini söyledi. Şuradaki hissiyat yavaştan geldi. Hafiften hissedebiliyorum ancak şu orta kısımda yarı oranda his, his var şu anda. Tam olarak ekim önceki, ekimden önceki operasyondaki, oper-, daha doğrusu operasyondan önceki gibi iyi bir şekilde hissedemiyorum ama muhtemelen bu masaj sayesinde bir iki ay içerisinde o da kaybolacak. Ee, ileriki süreçte müsait olunca ve gelişme sağlayabilirsem tekrar video atmayı düşünüyorum. Umarım bir dahaki videomda daha güzel bir görüntüyle karşınızda olurum.